Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar, haftanın ilk gününden itibaren olumsuz düşüncelerinizi zihninizde şifalandıracağınız, gergin etkilerden uzaklaşıp iç huzuru yakalayacağınız etkilerle karşı karşıyasınız. Bu durum iş hayatınıza olumlu şekilde sirayet edecektir. Başvurularınız kabul görebilir, mesleğinizle ilgili önemli tekliflerin sizin için kabul görür şekilde yaklaşımlarla ön plana çıkmasıyla önemli işlerin altına imza atabilir, uzun zamandır hayal ettiğiniz bir projenin içinde yer almanın mutluluğunu deneyimleyebilirsiniz. Mesleki başarınız ve kazanımlarınızın istikrarlı bir şekilde ilerlediği bu günlerde temponuz artacaktır. Sağlığınıza dikkat etmeli, uykusuzlukla baş etmekte zorlanıyorsanız bu anlamda biraz daha duyarlı olmalı, huzurlu hissedeceğiniz bir ortamda uyumak için çabalamalısınız. Aileyle ilgili konularda ise ufak tefek gerginlikler yaşanabilir. Aldığınız kararlar veya mesleğinizle ilgili yaptıklarınıza muhalefet edebilir aile bireyleriniz. Sözlü tartışmalar içerisine girmeden sakin bir tutum içerisinde kalmak, kendi kararlarınızdan eminseniz uygulamak en doğrusu olacak sizler için. Bu hafta sürpriz kazanımlar gerçekleştirebilirsiniz. Özellikle işbirliklerine açık olmak, yeni plan ve projelerden korkmadan değerlendirmeyi almak faydanıza olacaktır. Özel yaşamınızda ise son derece huzurlu günler sizleri karşılıyor. Uzun zamandır inişli çıkışlı enerjilerden dolayı eş veya sevgilinizle problemler yaşadıysanız haftanın ilk gününden itibaren sevgi kazanmaya başlayacak. Sabretmenin, sevmekten vazgeçmemenin mükafatını aşkla alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Bu hafta iletişime çok önem vermeli, oluşabilecek, unutmayalım ki iletişimin gezegeni Merkür durağan konumda. Aksaklıkları engellemek, bilgi hırsızlıklarına dikkat etmek için biraz daha tedbirli davranmalısınız. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca cildinizle ilgili alerjik reaksiyonlar ve diş ağrılarına karşı dikkatli olmanız adına uyarıyor sizlere.